İçeride mi?
Polis olduktan sonra Dürümcü Cemal'in adamı olacaktın, değil mi?
Yusuf Yusuf, 45 yaşında. İstanbul Organize Şube Müdürü, 1.87 boyunda. Esmer ve sarışın hatunlardan hoşlanıyor.
Ben kimsenin adamı değilim. Ben adam bile değilim. Şimdi Dürümcü Cemal'i.
Sap, 25 yaşında. Dürümcü Cemal'in rahmetli tetikçilerinden birinin oğlu. Duruma bakılırsa galiba polislikten atıldı. Müdüre gider yapılır mı koyayım? Müdür lan bu.
Benim dürümlerimi diğer dürümlerden ayıran özellik nedir? Biliyor musun?
Nedir?
Ben kendim tokatlamadığım hiçbir hayvanı kesmedim. <laughs> Metropol koyunum benim. Ne?
Namı değer Dürümcü Cemal Baboş. 55 yaşında, ülkenin en tehlikeli adamı. Aslında içinde bir kuzu yatıyor. Çocukken bayan kuaförü olmayı hayal etmiş. Ama dürümcü olmuş. Bu nasıl karakter lan?
Ulan gayipten sesler mi geliyor?
Gaybes kayın baba.
David, Dürümcü Cemal'in en gizli adamı. Adeta gölgesi. 15 yaşında. Sakalına aldanmayın. Gerçekten 15. 1.40 boyunda. Kısa olduğuna bakmayın. Götü yere yakın olandan korkacaksın. Bunun götü de direkt yerde a**.
Fistan.
Canını mı sıktılar saçlarına kurban babam.
Fistan 35 yaşında. Fazla bilgiye gerek yok. Zaten 2 bölüm sonra ölecek. Dürümcü Cemal'i en çok seven adamı. Hadi yine iyisiniz. Size spoiler da verdim.
Şimdi anladın aslanım.
Seni gözden kaçıracağımı zannediyorum.
Ne yaptım ki abi ben ya?
Bağlama çalıyorsun. Hırsız.
Pert, 23 yaşında. Bu hava ile artist olması gerekirken polis olmuş. Tam bir kadın hastası. Bir kadında aradığı tek özellik kadın olması.
Abi ben sanatımı icra ediyorum ya.
Bunda niye durdunuz?
Çünkü adam karizmatik.
Bırak lan, telif yememek için yaptınız değil mi? Çakallar.
Şşt, kalk lan. Yürü. Yürü.
Kızım nasıl biri bu sap?
Manyağın biri baba. Bana yüzündeki fondöteni sil de yüzle konuşalım dedi. Anlamadım babişko, ben de hemen çıktım.
Angel, 25 yaşında, veterinerlik mezunu ama Cemal'in manevi kızı olduğundan torpille avukat olmuş.
Tumblr hesabımı da çalmışlar.
Tamam kızım, ben şimdi arayacağım sosyal medyayı.
İçeride mi? Çok yakında, tüm sosyal mecralarda.